Tuzlu yoğurdu ben tüm Türkiye'ye tanıtmak istiyorum. Hatta tüm dünyaya tanıtmak istiyorum.
Şöyle söyleyeyim hocam, tuzlu yoğurt sütten gelen bir şey. Kaynayarak aynı şekilde sütün kaymağı hiçbir şekilde alınmadan kaynatıp bekleterek ondan sonra aynı şekilde bastırıp bu bir iki gün pastörize olup bu şekle getiriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
İçine hafif tuz koyarak çok aşırı değil yani tadına bakmak isterseniz onu da tattırayım.
Hı hı. Tabii bakarız.
Yani şey yapın diye. Bizim en çok kullandığımız kahvaltıda bu şekilde kavanozda da veriyoruz. Yani hem kışlık hem yazlık. Bizim olmazlardan olmazımız Hatay'ın.
Bu sıcak sıcak konuyor değil mi kavanozdan?
Evet, sıcakken kaynamışken koyulur. Bu 5 yıl 6 yıl ömrü var.
Bozulmuyor efendim. Bu kavanozun içinden bozulmuyor.
Kesinlikle aynı şekilde. Evet.
Bir de şunu şöyle tüketiyorsunuz tuzlu yoğurdu. Ekmeğin üzerine sürebilirsiniz. Üzerine zeytinyağı dökebilirsiniz.
Aynen.
Onun üzerine domates dizebilirsiniz.
Pul biber de koyabiliriz aynı şekilde.
Pul biber, nane koyabilirsiniz.
Aynen, daha lezzetli olsun diye.
Muhteşem olur. Bir de neyi yapılır? Yayla çorbası.
O hastalığa şifaya birebir.